Bir varmış bir yokmuş. Eski zamanlarda bir ülkede kral ve kraliçe yaşarmış. Bir gün bir kız çocukları olmuş. Kral prensesin doğumunu kutlamak için büyük bir ziyafet düzenlemiş. Herkes hediyesini sunarken sıra on iki periye gelmiş. Birinci peri benim hediyem mutluluk demiş. İkinci peri benim hediyem güzellik diye eklemiş. Böylece on bir peri sırayla hediyelerini vermiş. On ikinci peri tam hediyesini verecekken birden gök gürlemiş ve sarayın kapıları açılmış. İçeriye davet edilmediği için öfkelenen yaşlı on üçüncü peri girmiş. Beni davet etmediniz mi? Diye bağırmış peri. Kral kem küm ederek özür dilemeye çalışmış. Ama yaşlı peri prensesin yanına giderek benim hediyem on beşinci yaş gününde parmağına iğne battığında ölmesi demiş ve kaybolmuş. Saray bir sessizliğe bürünmüş. Kraliçe ağlarken on ikinci peri öne çıkmış. Kötü büyüyü bozamam ama değiştirebilirim. Prenses iğne battığında ölmeyecek, yüz yıl boyunca uyuyacak demiş. Yıllar geçmiş, prenses sağlıklı, güzel ve mutlu bir genç kız olmuş, kral ve kraliçe kötü büyüyü unutmuşlar. Fakat prenses on beş yaşına bastığında daha önce görmediği bir kapıyı keşfetmiş. Kapıyı açınca içeride yaşlı bir kadın görmüş. Ne yapıyorsunuz diye sormuş prenses. Yaşlı kadın dikiş dikiyorum, gel sen de dene demiş ve prensesi çağırmış. Prenses iğneyi eline almış ama iğnenin ucu parmağına batmış. O anda prenses yere yığılıp kalmış ve tüm saray bir sessizliğe bürünmüş. Yıllar geçmiş. Yüz yıl sonra yakışıklı bir prens oradan geçerken bu sarayın hikayesini duymuş. Merakla saraya doğru ilerlemiş. Yolu dikenli çalılarla kaplıymış ama prens kılıcıyla çalıları kesip içeri girmiş. Sarayın içinde heykel gibi duran hayvanlar ve insanlar görmüş. En sonunda bir odada uyuyan prensesi bulmuş. Prens, prensesin güzelliğine dayanamayarak alnından öpmüş. Prens onu öper öpmez prenses gözlerini açmış. Aynı anda saraydaki herkes uyanmış. Kraliyet mutfağında ocak yanmaya, çalışanlar hareket etmeye başlamış. Prens, prensesin elini tutarak ona benimle evlenir misin diye sormuş. Prenses gülümseyerek evet demiş. Prens ve prenses evlenmiş, ömür boyu mutlu yaşamışlar.